Şu eleştirel yaklaşımlar var. Onları size sormak istiyorum. Ee, şimdi e, en önemli konu şu Sayın Bakan. Parası. Bunun bu iş bu iş kaça patlayacak Türkiye'ye? Kaça mal olacak? Deniyor ki ya bu böyle yani ekonomide sıkıntılar var. Türkiye'nin e, harcaması gereken başka alanlar var. Parayı harcaması gereken başka alanlar var. Bu biraz fantezi bulunuyor yani kelimenin tam anlamıyla. Bir defa kaça patlayacak bu iş? E, parayı kurtarabilecek mi? Ekonomik mi maliyet açısından? O, o kısımlara biraz girelim isterseniz.
Tabii Ahmet Bey, Kanal İstanbul niye yapıyoruz anlatmaya çalıştım. Çünkü artık dünya ticari hareketlerine bir yön vermeniz gerekiyor ve bu gelecek bu ticari hacimlere hazırlıklı olmanız gerekiyor. Onun için olmazsa olmaz. Tabii bu uzun soluklu bir proje. Biz en az beş yıl, son beş yıldır çok aktif çalışıyoruz burada. Buradaki en büyük niyetimiz bu kadar gecikmesini veya biraz uzamasının sebebi biz genel bütçeye yük olmadan bu projeyi yapmaya çalışıyoruz. Kendi gelir getirici faydalarıyla, gelir getirici ücretleriyle bu projenin finansmanını sağlamak için yoğun bir çaba harcıyoruz. Bunlar nedirler? Buradan gemi geçişlerinden çok ciddi bir pay alınacak, çok ciddi bir para kazanılacak. Bir o, bir de burada gelir getirici olacak özellikle büyük limanlar, onlardan büyük bir gelir geçişi sağlanacak. Ve ayrıca buradaki tabii ki Karadeniz kıyısında çok ciddi limanlar olacak e, Kanal İstanbul üzerinde.
Kanal İstanbul üzerinde limanlar mı olacak?
Özellikle bir tarafta e, Rotterdam Limanı, biliyorsunuz oradaki hareketliliği dünyaya nasıl yön veriyor. E, bir tarafta Singapur'daki o büyük hareketlilik, tam ortasında da İstanbul. İnşallah bitirdiğimizde Karadeniz'de limanlarıyla, Boğazı'yla, İstanbul kanalıyla ve etrafındaki teknolojik alanları, bilimsel bilim vadileri, teknoloji vadileriyle birlikte inşallah İstanbul'a ve Türkiye'ye çok büyük değer katacak önemli bir proje.
Peki parayı nereden bulacaksınız?
Parayı dediğim gibi finansını kendisi üreteceği için kendi ürettiği finanstan zaten bu sağlanacak. Tabii ki öncesinde bunun modelleri var, yani finans modelleri. Zaten bizim uyguladığımız yapışta devlet projeler var, kamu özel işbirlikleri var. Onlarla ilgili finans tarafıyla ilgili çok yoğun bir çalışmamız var. İnşallah bu ilk köprüyü attıktan sonra diğer işin tamamıyla alakalı da finans işini çözdükten sonra bu yıl bu işin... E...
Diyorlar ki finans işini çözemezsiniz. Kimse yatırım yapmaz.
Ahmet Bey, bu bin dokuz yüz altmış sekiz gazete, aynı benzer gazete. E, söyleyenler de yine aynı muhalif gazeteler. bin dokuz yüz altmış sekizde biz bu zihniyetle ilk defa karşılaşmıyoruz.
Boğaz Köprüsü Türkiye ve İstanbul'un başına gelen en büyük felakettir. Kim demiş bunu?
O zamanki siyasiler, yani aynı muhalefet partisi. Bakın Boğaz Köprüsü'yle bin dokuz yüz yetmiş yılında Çengelköy'de eylemler yapıyorlardı Boğaz Köprüsü yapılmasın diye.
E şu an Boğaz Köprüsü'nde iki yüz bin araç geçiyor, biliyor musun? iki yüz bin araç geçiyor. Yapılmasaydı ne oldu? Herhalde sandalla geçmeye devam eder. Aslında fena da olmazdı. Sandalla keyifli bir geçiş olurdu ama onun üstüne ne oldu? O yetmedi. Ya Fatih Sultan Mehmet Köprüsü geldi. iki yüz elli bin araç da oradan geçiyor. O da yetmedi. Bütün ağır vasıtaları en kuzeye Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü aldık. altmış bin üzerinde araç geçiyor. O da yetmedi. Avrasya Tüneli geldi. elli dört bin araç geçiyor. Yani siz gelişen ihtiyaçlara, gelişen hareketliliklere mutlaka çözüm bulmak zorundasınız. Siz devletsiniz. Çünkü bir devlet aklıyla yönetiyorsunuz burayı. Sizin bir stratejik planlarınız var, master planlarınız var. Buna uygun modeller çizmek zorundasınız. Bakın İstanbul'da bin dokuz yüz doksan beş yılında bir milyon araç vardı. Şu an iki bin yirmi yılında dört buçuk milyon araç var. İnanın trafik sıkıntısı, sıkışıklığı bin dokuz yüz doksan dörtten çok daha az, dört buçuk milyona çıkmasına neden. Niye? Bu dediğim bu stratejik plan doğrultusunda yapılan yatırımlar neticesinde bu, bu, bu trafik olmadı. Bakın burada sadece e, Birinci Boğaz Köprüsü, şimdiki adıyla on beş Temmuz Şehitler Köprüsü ve Fatih Sultan Mehmet Köprüsü var. iki bin iki yılında. Ama ihtiyaçlar, hareketlilik, araç sayısı, e, talep tahminler o kadar değişiyor ki siz bunun üzerine bir çözüm bulun, alternatif koridorlar üretmek zorundasınız. Bakın burada bu haritaya bu kırmızı biraz sonra yapmasaydınız eğer bunlar siyaha dönüşecekti. Bakın burada Yavuz Sultan Selim Köprüsü var, Avrasya Tüneli var, bir de üstüne toplu taşıma Marmaray var. Onu koyduğunuzda kırmızılar yeşile dönüyor. Hadi bunları yapmasaydınız ne olacaktı? Bakın bu olacaktı. Tamamen kitlemiş kalmış bir trafik olacaktı İstanbul'da. Millet evinden dışarı çıkamazdı.
Yani siz
Şimdi oradan Boğaz'a gelirsek, İstanbul kanalına gelirsek bunu Marmara Denizi'ni siyah bir gemi e, parkına dönüştürecek burası. Çünkü buna hazırlıklı olmanız gerekiyor. Siz bir devlet yönetiyorsunuz. Bu stratejik planı yapıp bu önünüzde gelecek problemleri çözüm bulmak zorundasınız. Ben ona karşıyım, buna karşıyım diyerek de bu işleri çözemezsiniz.
şimdi benim bu konuda yani gerçekten e, zihnimi çok meşgul eden bir husus var. O da şu. Ya iki, iki hususta ben e, hatta üç hususta e, problem görüyorum. İsterseniz bunları tek tek konuşalım. Bir tanesi e, bu işin finansmanını gerçekten sağlayabileceğinizi düşünüyor musunuz? Yani yap işlet devret modeliyle buraya e, bu taşın altına elini koyacak e, insanlar bulabilecek misiniz? Bu konuda uluslararası ya da ulusal ölçekte e, müteahhitler bu işe girecekler mi sizce? Onda bir problem var mı?
Şu an Panama Kanalı, Süveyş Kanalı'nı yapan dünyanın en büyük altyapı firmaları dahil olmak üzere pek çok firmayla finans görüşmelerimiz devam ediyor. Konusunda uzman firmalarla görüşmelerimiz ve akabinde finans görüşmelerimiz devam ediyor. Yani burada çok büyük bir ilgi var. Siz bakın o dezenformasyonları bırakın, biz işimizi yapıyoruz.
Yani siz görüştüğünüzde, bu finans görüşmelerini yaptığınızda e, İlgi gösteriliyor mu?
Tabii ki olağanüstü ilgi var. Hem ülkemizdeki büyük firmalar hep onlarla birlikte ortaklaşa çalışacak, konsorsiyum şeklinde çalışacak dünyanın en büyük firmalarıyla görüşmelerimiz devam ediyor.
Bu firmaların ülkeleri belli mi?
E tabii ki Belçika, Hollanda, Çin, e, Rusya.
Hepsi var diyorsunuz. Anladım.
Tabii ki yani bu altyapı konusunda uzman bir dünyanın en büyük firmalarıyla görüşmelerimiz devam ediyor.
Ya bizim öyle bir sıkıntımız yok diyorsunuz.
Öyle bir sıkıntımız yok. Bir de dünyaya yön vererek dünyanın en büyük mühendislik projelerinden bir tanesi. Herkes bu projede olmak ister.
Peki ödemeyeceğiz diyor. Biz eğer iş başına gelirsek muhalefet, bunun parasını diyor, bu işe girmesinler diyor müteahhitler diyor. Biz bunun parasını ödemeyeceğiz diyor. Mesela bu bu söz konusu olabilir mi? Bu işin içine girmek isteyen müteahhit ya acaba ileride yönetim değişirse ben paramı alamam diye endişe edebilir mi? Ve bu endişesinde haklı mı? Reklamdan sonra konuşalım. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu konuğumuz. Ee, Kanal İstanbul'un yarın temel atma töreni var. Onu konuşuyoruz. Kanal İstanbul tartışmalarını konuşuyoruz ama saat yirmi bir yirmi sekiz gibi merkez üssü Kiğı, Bingöl Kiğı, Kiğı ilçesinde bir deprem meydana geldi. beş nokta iki büyüklüğünde. Ee, onun bilgisini verelim. on beş e, kilometre derinlikte meydana gelen bu deprem Elazığ'da, e, Bingöl'de ve çevre ilçeler, il, illerde hissedilmiş. Sayın Bakan, size gelen bir bilgi var mı bu konuyla ilgili?
Biz iletişim trafiğinde bir artış var ee, ama herhangi bir sıkıntı yok gibi gözüküyor.
Bir sıkıntı yok. Evet, inşallah yani. Ama biraz korkmuş vatandaşlarımız, evet. Çok oralarda yaşayan insanlarımızdan mesajlar alıyorum. Bayağı sallandık diyorlar yani.
Evet, beş nokta bir ciddi bir rakam.
beş nokta bir, evet. Geçen İstanbul'da meydana geldi bir deprem. Çok daha büyüklüğü küçüktü. Ona rağmen hepimiz çok korktuk, endişe ediyoruz.
E, tabii ki endişe ediyorsun.
Bu Kanal İstanbul depremi tetikler mi Sayın Bakanım? Hazır depremden <laughs> açılmışken.
Yani o işin uzmanları onun cevaplarını verdiler aslında. Yani onlarca kilometre aşağıdaki bir hareketin bir Kanal İstanbul gibi bir etkisini, bir herhangi bir etkisi olmayacağını zaten uzmanlar söylediler zaten.
Yani bu konuda şeyiniz kesin ve net raporlarınız var mı depremi tetiklemeyeceğine dair?
E tabii ki. E tabii ki. Dediğim gibi her sektörde olduğu gibi yine deprem konusunda işin en uzmanları tarafından hazırlanmış raporlar var zaten.
Yani onu da tartıştınız, konuştunuz.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Peki, şimdi reklam arasına girmeden önce size bir şey sormuştum. Siz diyorsunuz ki ya bu finansman sorunumuz yok. Yani biz bir modelleme yapıyoruz, geliriyle bunun finansmanını sağlayacağız diyorsunuz. Detaylandırıyorsunuz onları da, bir sürü detayları var. E, fakat e, bir yandan da muhalefet partilerinin yöneticileri diyorlar ki Özellikle içerideki müteahhitlere buraya girerseniz yönetim değiştiğinde biz parayı vermeyiz diyorlar. Bu, bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Belki bu herhalde dünyada bir tek Kuzey Kore'de olabilecek bir şey herhalde. Çünkü AK Parti hükümetleri biliyorsunuz I M F'ye olan çok yüksek miktardaki borçlarını ödediler. Yani çok meraklıydılar başkalarının yaptığı borcu ödemek için yani. Bu, bu seviyede bu dünyada düşünülecek, akla hayale gelecek bir şey değil. Yani siz bir bu kadar ciddi bir ülkenin yönetimine talip olacaksınız ve konuşulacak şeyler değil bunlar tabii ki. Onlar biz onlarla yorulacak veya onlara vakit ayıracak zamanımız yok. Yani biz işimize bakıyoruz.
Peki siz bak gördüğüm kadarıyla e, kamuoyu, en azından kamuoyunun bir kısmı diyelim, bu Kanal İstanbul temelinde, bazında yapılan eleştirilere maruz kalıyor. Bunları duyuyorlar. Siz pek ciddiye almıyorsunuz anladığım kadarıyla. Niye ciddiye almıyorsunuz? Yani bu önemli değil midir? Bir tartışma konusu bu şu anda Türkiye'de.
Bakın biz de kendimiz de anketler yapıyoruz. Sürekli vatandaşın içindeyiz. Gelen sonuçlar burada. Kanal İstanbul, Türkiye faydası, fayda algısı. yüzde kırk sekiz fayda sağlar diyor. yüzde kırk ikisi zarar verir diyor. yüzde onu da ne zarar ne faydası olur diyor. İstanbul'a geçtiğinizde yüzde kırk sekiz fayda sağlar diyor. yüzde kırk beş zarar verir diyor. E tabii ki burada bunun da etkenleri var. Çünkü bu bir dezenformasyon var karşı tarafta. Onlar
Bir fena değil, yüzde kırk iki, yüzde kırk beş zarar verir.
e tabii ki. E tabii ki. Çünkü ama burada bir önemli bir kesim var bu kırmızı tarafta. E, bilgisizlikten veya biz belki anlatamadık. E, belki konunun detayını bilmiyorlar. Özellikle bu lojistik tarafı fazla anlatılmadı. Hep böyle emlak, rant e, işine dezenformasyon etmek için o tarafa gidiyorlar. Ama biz bunları anlattıkça o kesimden de önemli bir miktarda e, mavi kesime geçeceğini e, umuyoruz. Çünkü e, biz artık bundan sonra bu işi bıkmadan, usanmadan bütün vatandaşımıza, herkese anlatacağız.
Peki bu araştırmaları ne zaman yaptınız?
Hemen geç, geçen yani bu, bu ay içerisinde Haziran başında yapmıştık. Ha, sürekli yapıyoruz zaten.
Yani o ara, bu araştırma neticeleri de aslında üç aşağı beş yukarı toplumdaki siyasi kutuplaşmayı gösteriyor.
Sürekli. Ya tabii ki orada şimdi tabii bu aslında bir teknik konu. Siz teknik bir konuyu işte kötü siyasetine alet eden insanlar var maalesef. Onlar dezenformasyonuyla tabii ki onların da taraftarı var. İkna edemeyeceğimiz önemli bir kesim var. Ona ikaniyiz zaten. Ama onlar zaten yaptığımız diğer projelerde zaten karşılar. bin dokuz yüz altmış sekizde de vardı bu işler. Şimdi de var. Ama bakıyorsunuz bugün on beş Temmuz Şehitler Köprüsü keşke yapılmasaydı diyen bir kişi bulabilir misiniz artık?
Bu da öyle mi olacak?
E tabii ki sonuçta ben bir matematik anlattım size. Yani sonuçta bir küresel ticaret var dünyada. Siz de dünyada bölgesinde lider, dünyada söz sahibi bir ülke olmak için bu ticari koridorlara yön vermek gerekiyor. Bu ticari koridor, bu ticari hareketleri yönetmeniz gerekiyor. E siz geliyorsunuz Marmara Denizi'ni binlerce geminin beklediği bir e, gemi otoparkına dönüştüremezsiniz. Ve de onların oradaki beklemeyle bitmiyor ki bu işler. Onların orada yaktıkları egzoz, emisyon, o salgıladıkları e, egzoz, e, çevre kirliliği, emisyon e, üzerine koyun. E, bu trafiği bir şekilde geçirip siz bundan küresel olarak bir ticaret, bir para kazanmanız gerekiyor. Bu bir ticarettir. Bu dünyanın her yerinde böyle. Yani Danimarka ile Almanya arasında Kiel kanalını yıllar önce niye yaptılar? Panama kanalını niye yaptılar? Sonuçta bu bir ticari hareket. Bu yüzün üzerinden para kazanıyorlar. E, Süveyş kanalı da öyle. Biraz önce dedim. Yani beş milyar dolara varan paralar kazanıyor Mısır bundan. Biz niye kazanmayalım? E çünkü bu harekete bir şekilde yön vermeniz gerekiyor. Bu ticaretin yüzde doksanı deniz yoluyla yapılıyor.
Peki siz bundan para kazanılacağından emin misiniz? Bunun matematiği var mı?
Var tabii ki, biraz önce anlatmaya çalıştım. yetmiş sekiz bin gemi beklerse, e, bekleme maliyeti yüz bin dolara çıkan bir geminin seksen bin dolar vererek Kanal İstanbul'dan niye geçmesin? Niye onu tercih etmesin? E, Sonuçta bu geminin bir de tedarik süreci var. Bu mal taşıyor, konteyner taşıyor. Biliyorsunuz konteyner krizi yaşadık kış aylarında. Dünyanın her tarafında konteyner aranıyordu. Bu bekleme mesafeleri uzadığında o konteyner, konteyner bile dolu olarak o gemide bekliyordu. Sırf konteyner maliyetini bir düşünseniz e, milyarlarca para yapıyor.
Yani dolayısıyla bu gelir getirecek bir şey diyorsunuz.
Son derece tabii ki.
Peki e, şimdi arkadaşlar e, Sayın Bakanım eğer izin verirseniz
Bir de bir şey söyleyeyim. Biz şimdi uzun yıllardır bu Kanal İstanbul'da çalışıyoruz ama biz bir taraftan Kanal İstanbul'u planlarken hiç boş durmadık tabii ki. Aslında bu bir komple bir master plan ürünü olduğu için bakın burada burada İstanbul Havalimanı, dünyanın en büyük ticaret transfer merkezi burası.
bunu, bu nedir bu gösterge?
Dünyanın en büyük havalimanı. Yine Kuzey Marmara Otoyolu, dünyanın en geniş, en kapasitesi yüksek yollardan bir tanesi. Bakü-Tiflis-Kars hattını yaptık. Peşinden Marmara'ya yaptık. Orta koridoru faal hale geçirdik. Üzerimizden yine lojistik bir koridorlar harekete geçti. Yani bunların hepsi bir bir yapıldı. Artık bundan sonra e, taşlar yerine kondu. Burada eksik kalan sadece Kanal İstanbul. Bu da bu lojistik koridorları, bu lojistik e, planlanmış master planları sonuçlandıracak bir ticari su yolu olarak e, dizayn edildi. Bu da bu yaptığımız bu dünyanın en önemli projelerini taçlandıracak bir proje olacak.
Peki bu e, göz, şimdi Kanal, Kanal İstanbul animasyonunu ekrana bir daha getirebilirsek e, bir animasyon gelsin. Burada şey var mı? Rant alanı var mı? İnşaat yapacak mısınız? Yani evler, yalılar, villalar, daireler Katarlılara satılacak var mı öyle yerler?
Burası tabii planlama alanı var burada. Burada planlama alanı var ama burada Çevre Şehircilik Bakanlığımız son derece yatay mimaride en düşük emsalde yüzde ellinin üzerindeki yeşil alan olan bir alan planladı burada.
Yani burada ekolojik alanlar, teknolojik alanlar, e, bilişim vadileriyle birlikte burası akıllı bir şehir olarak beş yüz bin nüfus planlandı burada. O şekilde onlar da çalışmalarını yapıyorlar.
Peki bu şu demek değil mi? İstanbul'un mevcut nüfusuna beş yüz bin kişi daha mı eklenecek?
İstanbul'un içindeki mevcut nüfustan zaten buradaki büyük bir olasılıkla faydalanır. Çünkü o beş yüz bin nüfus dediğimizde İstanbul'daki bu deprem riskli binaların dönüşümünde kullanacak alanlar olacak burada oldukça.
Hayır, dışarıdan beş yüz bin kişi daha gelmeyecek. İstanbul içinden.
Tabii ki öyle. İstanbul içinden diyebiliriz.
Bunu nasıl sağlayabilirsiniz ki?
Büyük. Ya burada zaten bir seçenek olarak sunacak. Sonuçta dönüşüm gerektiren İstanbul'da oldukça fazla bina var. Onların burada hazır yapılmış depreme güvenli konutlarda oturmak isteyen vatandaşlarımız şehir içinden çıkıp buradaki daha e, güvenli binalarda oturmayı tercih edeceklerdir.